Hepinize arkadaşlar, bu şevikle gördüğünüz gibi tekrardan ee, şey yapacağız. Bu oyun otomatik kaydetme özelliğine sahiptir. Bu gösterge ekranda gördüğünüzde gör... Dur ya! Yaşımızı soruyor abi. Yaşımız on altı. on altıda biz çocuk mu oluyoruz amına koyayım? yirmi yaş yapsana bir. Ananı sikim, ölüyoruz. yüz yaşındayız abi. yüz yaşında. Saçlardan böyle oluyor zaten. Bugün sizlerle birlikte e, inşallah zırt yapıyordur ses. Telefon. E, çünkü orospu çocuğu olduğu için. Neyse, bugün sizlerle birlikte gibi Hello Neighbor oynayacağız. Burada zaten eşek gibi yazıyor. Hello Neighbor. Oyunu bir sene boyunca bana herkes dedi ki Emo bu siktimin oyununu oyna. Ben de oynayacağım. Şimdi ayarlara gelelim abi. Yürüyüş, envanter. Bu daha büyük olması gerekmiyor mu? Bunu ayarlayabiliyoruz. Aa dur, satın alma sakın bir şey. Götümüze girer sonra. Ayarlar. Komşu al. Aa! Komşu. Bir tane velet gidiyor abi. Kamerayı döndürmek için tamam. Topun amına bile koydu. Abi biz şimdi çocuk muyuz? Onunu sikeyim, uzayda mıyız lan? Bu nasıl bir hassasiyet? Uuu. Dur bir üçüncü şahsa geçme var mı? Neyse siktir et. Topu almamızı istiyor büyük ihtimal. Bu oyunu bu arada korkunç deyip duruyorsunuz amına koyayım diyenler var. Oyun bir gigabayt diye ben indirmeye üşeniyordum amına. Ama indirdik. Şimdi geçmeyeceğim. Ya geçmeyeceğim ya. Ananı sikeyim, dayı geliyor. Neyse. Şu an inşallah oyunun sesi az geliyordur bak, delerim böyle oyuna ha. Geçmeyeceğim. Ya Malemo niye dokunuyorsun o zaman sen? Şimdi bir tane ee, biz şu an velediz abi. Kaza yapmış bir araba var burada. Büyük ihtimal bu dayının amınım. Hello dediğiniz Negibor galiba ismi, bilmiyorum. Tamam. Herhalde tıklattık gibi geliyor bana oyun. Oyunun içeriğini hala anlamadım. Tükürdüm. Oyun dondu amına koyayım. Oğlum! Bu ne ya? Sikerim Temmuz ayını ha. Temmuz ayı özetiniz. Abi di... Hadi gel Milf. Amına bile. Oğlum ben bu çocuk olsam amınam al bir levye çek şuradan amınım. Otur şuna oğlum. Eğilme var mı? Oğlum oyun korkunç mu değil mi lan? Benim şu an korkmam mı lazım amına oğlum? Topumuz buradaymış. Bizim topu... Aa bowlingmiş lan, pardon. Aa. Oğlum aa doğru. Bana öğretme oyunu. Şu an biz kutunun içinde miyiz la? Elimizdeymiş. Geliyor. Dayı gel buraya, oturtacağım seni.
Oğlum niye gelmiyor amına? Ya sen salak mısın ya? Gel. Ya yakala diye geliyorum yanına ya. Burası böyle oğlum, bir gigabyte, bir gigabyte, iki gigabyte eder mi bu oyun ya? Oyun amaç ne? İleride şehir var abi. Bak nereden gördün beni amına, neredesin sen? Amına kodum şaha kalkıyor. Ya oğlum bir kiç, bir kiç daha kişi yok mu burada amına koyayım ya? Toplanak dayı dövek. Dur arkadan evine gireceğim abi. Ananı sikeyim. Oğlum ben bu zıplayışla hendeye atlarım amına koyayım. Aç abi. Senin ben amına koyayım ya. Metre sekiz. <gasps> Nereye çıktık? Bana ö- Lan ananı sikeyim. Amına kodum üzerime atladı tecavüzcü piç. Pedofili kaç. Oğlum Allah'tan kız diyeme, sikerim sen dayı ha. Oğlum pedofili pezevenk. Ya yok mu şurada bir... Bak bak bir yatak odasındayız hazır. <laughs> Amına kodum çok korkunç geliyor. Oyun sarıyor. Aga saçlarım şu an harbi sıfıra vurasım geldi. Bir sıcak bir sıcak. Ama vurmam abi bak. Bak. Şimdi ama sıfır kafam sıfırken daha iyi rahattım lan ben. Ne tarama derdi, ne kalktığın zaman suya tut kafanı. Ben çünkü uyandığım zaman kafamı suya sokuyorum böyle. Kendime geliyorum dedim ne oluyor? Bak gene geldi piç ya. Oğlum seni polise vereceğim. Sen pedofili gözüyle bakıyorsun bak. Bak nasıl koşuyor oğlum. Şakası bile kötü amına koyayım. Ya siktir git artık dayı ya. Omegle'de dolaşan dayı. Oğlum bunun telefon bilgisayarı var mı? Geçmişine bakalım. Ananı sikeyim, televizyonu söktük götürüyoruz. Amına koy. Ananı sikerim artık yeter ya. Oğlum niye her oyunda bir reklam var ya? Ne kadar para göz oldu bu amına kodumun oyunlar, oyunu yapancıları. Yapanları ya.
Her oyunda bir reklam ya. Al şunu. Siktir git sen de dayı ya. Lan niye fırlatıyorsun ya? Oğlum gırr gırr. Ha bu çalışıyor pardon. Oğlum atsana kutuyu ama. Ya sabır ya, oyunda ne yapacağız oğlum ya? TikTok'ta da izlemedim amına koyayım. Dayı aç şunu. Ananı sikeyim. Bu dayı fazlasıyla mal abi. Baksana. Gitmek için dolanıyor oraya, o kadar mal ya. Şimdi yatağı sök abi. Neyse öbür televizyonu sök abi. Anne benim dedemin odası gibi lan. Her odada başka bir... Ya niye atıyorsun ya? Hadi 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 hadi. Kapat şunu ya. Heh. Oğlum ben oyunu hala anlamadım. İzleyip gelin mi ya? Ben bir oyunu izleyip geleceğim abi. Gene ben salak gibi oyunu izlemeden geldim, terledim amına koyayım. Kafaya bak ya. Bekleyin. Hayırlı işler amına koyayım. O kadar izledim. Oyunun abi. Dur dur şunu şöyle yap. Heh. Gel abi şuradan abim. Biz hangi, ev, hangi evdeyiz abi? Heh. Şu dayı adam spor yapıyor lan. Aa, amına koydum fitnessçi. Neyse. Ya bir dur dayı ya. Buradan geliyormuşsun abim. Tamam mı? Şuradan üç beş kutu alıyormuşsun. bir, iki, üç. Al şunu. Heh. Sonra ne, ne yapıyorduk abi? Sal abi sen nesin? Ondan sonra ee, ne yapıyorduk lan? Buradan geliyoruz abi. Tamam mı? Bu arada izledim yani, yapacak bir şey yok. Buradan tırmanıyorsun. Aa! Niye tırmanmadı bu? Dur dur, kutu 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 kutu. Aman aman gidersin öyle. Koş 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 koş. Kutuyu al. Hı, tamam. Şuraya çıkacağız abi. Buraya çıkabiliyor mu bu? Aa! Amına siktim. Wow! Heh.
Aman kodumu bak, daşak geçiyor. Şu dayıdan bir kurtulamadık ya. Bekle şu dayı gitsin ya. Hı, git. Git. İçeri girsin abi. İçeri girsin. Bu arada bilgisayardan da oynamaya başlayacağım oyun. Çünkü yeni bir daşaklı ve mikrofon aldı abim. Şunu şöyle yap abi. Şunu da şöyle yap abi. Tamam. Bir daha çık abi, ne olur olmaz. Şu kutuyu şöyle bir. Düşme. Eline al, eline. Dur. Şöyle bir. Şöyle iki. Atla bakayım. Selamun aleyküm. Oo, oo. Şöyle hayırlı işler. Lan niye atıyorsun düşme? Oğlum madem velet sesi geliyor ama kimse yok. Ya kutu önünde yarak gibi duruyor, göremiyorum ya. Sonra şu kutuyu abi şuradaki cama sokuyorsun abi, sonra giriyorsun. Bir götünü çek he. Sonra ne yapıyorduk abi? Sonra bu kolu mu açıyorduk? Yo. Ha, sonra şu tabloyu söküyorduk abi. Yine fırlat amına, bundan gerek bir şey yok. Oyunu izledik ya, yapacak bir şey yok yani, izlemeden ol. Ya bir geçemiyorum ya. Ya sen salak mısın? Heh. Sonra şu anahtarı alıyoruz abim. Şöyle bir açıyık. Aç şunu abi. Al şunu abi. Ondan sonra yok, buradan işimiz bitti galiba. Ya niye atıyorsun anahtarı, dur. Şu kapıyı aç. Ondan sonra ne yapıyorduk ya? Ondan sonrasını hatırlamıyorum ama anahtarı. Aa doğru. Bu anahtar arabanın şeysi. Ya niye atıyorsun elinde salak? Salak velet. Bekle bir bekle. Tam bekle. Bir şey alacağım. Amına koduma bak, Spiderman. Skate. Spiderman. Anahtar niye fırlatıyorsun? Salak mısın sen? Yeter ya, yeter ya. Atla şu, atla şuradan. Atla şuradan içeri. Kitapsız atla şuradan içeri. Ya oyun bitti ki. Oyun sıfırlanacak mecbur. Çünkü o amına kodumun şey var ya, job mudur nedir? Ya ne jobu ya? Mıknatısını içeri attı bu salak. O yüzden nah biter. Neyse boş yere ben de sıfırları tekrar oyundan aldım. Bak söylemesi bile.
Söylemesi bile zoruma gidiyor ya. Neyse evet arkadaşlar, video bu kadar. Lan burayı mı çökerttik biz? Ha pardon. Evet arkadaşlar, video bu kadardı abi. Hello Neighbor'u oynadık oynamadık demeyiz abi. Oyun ne sarıyor? Ne amacı var abi oyunun? Kafaya bak. Oyunun gram amacı yok. Başka bir sike yaradığı yok oyunun. Oyunda başka bir bok abi. Şuraya çıkacaktık. Buradan bir şeyler yapacaktık da şu an çok üşendim. Neyse arkadaşlar, bu kadar değil süre abone olmayı unutun. Bir bok yapmayın. Like da atın ya amına koyayım. Ne yaparsınız yapın. Uf, güle güle bay bay. Sikerim böyle oyunu. Yok gel sik beni gel. En son şuna bir sikilelim abi, rahatlayalım. Tecavüz kaçınılmaksa sik beni al. Amına koduğum. Güle güle.